Merhaba benimle gezenler. Mardin Kalesi. Evet, Mardin'deyiz arkadaşlar. Şimdi ara sokaklara girdim. Genelde ara sokaklarda daha güzel eserler bulunmakta. İşte artık yavaş yavaş dinlene dinlene kaleye doğru çıkacağız arkadaşlar. Evet. Çok yoruyor, çok. Hep bayır çıkıyoruz. Havada Adem de söylediğim gibi çok sıcak. Yani rahat bir 37-38 derece vardır. Neyse, biz şöyle görüntülerimizi almaya devam edelim. Hatıra kalır.
Orası boştu.
Arkadaşlar sanırım yanlış bilgi verdim. Kilise açıkmış. Girişini ben görmemişim. Evet. Bakalım artık kiliseye giriş yapabileceğiz mi?
Arkadaşlar, mırracı ustamız.
Anlatayım da istiyorsanız size kısaca.
He, mırracı ustamız şimdi bize birer mırra yapacak. Anlatın ustam.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Mırra tek yudumluktur. Soğutulup tek seferde içilmesi gereken bir kahvedir. Mırra'nın kendine göre gelenek ve göreneği de vardır. Tek seferde içilir. Masaya bırakılmaz. Masaya bırakırsanız şartlar değişir.
Evet.
Nasıl derseniz masaya bıraktığınız takdirde karşıdaki bekarsa evlendiriyorsunuz. Evliyse de ağzına kadar altın doldurup veriyorsunuz. Bu ağalık.
Uş, hem içelim o zaman.
Bu ağalık. <laughs> Bu ağalık hani sıkla tüketiyoruz yani.
Bak doğru söylemişim arkadaşlar. Evet. İçiyorum o zaman şimdi.
Afiyet olsun.
Oğlum sen içmiyor musun?
Hoş geldiniz. Buyurun. Mırra kahve, Mardin mırrası.
Arkadaşlar. Bakalım, <laughs> bakalım nasıl olacak.
Yorgunluğa ve baş ağrısına çok geliyor. Buyurun.
Korkuyorum. Çok acı diyorlar. Evet. Böyle içtikten sonra dil ve boğazda bir acayip diyeyim. Böyle bir acayip tat bırakıyor ama güzel. Geliyorsunuz burada kahvenizi içiyorsunuz. Pardon, mırranızı içiyorsunuz. Kahve demeyelim buna, mırra. Mırracının yanında şöyle güzel bir Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı kaybolmaya yüz tutmuş yakma dağlama sanatçısı var. Şimdi içeri giriyoruz. Çok güzel eserleri var.
Hadi araba servisi çekelim. Araba servisi çekelim mi?
Karşıda gördüğün Ulu Cami abi minaresi.
Evet.
Normalde cami ilk yaptırıldığında doğu ve batı olmak üzere iki minareye sahipti. Batıdaki yıkılı iki rivayeti var. Bir şimşek çarpması, diğeri ise Timur'dur. Timur Mardin Kalesi'ni alamadığı için hıncını Ulu Cami'nin batıdaki minaresine aldı diyorlar. Kimi de Timur dindar bunu yapmaz falan diyor. Şu doğudaki az zarar görüyor. Bizde Ermeni Sarkis var. Mimar başıdır bu. İslamiyet'i kabul ediyor, benimsiyor ve minareyi şehadet parmağına benzetiyor. Aşağıdan yukarı üç kısma ayırıyor. Allah, Muhammed kitaplar şeklinde. Üstündeki yazılar kufi yazılardır.
Kufi yazı dediğimiz Hazreti Ali döneminde yazan kabartmalı yazılar. İran Kufe şehrinden alıyor ismini. En altta kare var. Buradan pek görünmüyor. Kare içinde kelime-i tevhid.
Görünmüyor.
Yani la ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Üstünde kemer var. Kemer içinde Ayetel Kürsi yazılı. Onun ise damla motifi. Damlanın ortasında Muhammed, etrafındaki dört halifenin ismi yazılı. Hemen damlaya yapışık bir üstte küçük bir yuvarlak. Yuvarlağın içinde Allah yazıyor. Onun üstünde güneş motifindeki yuvarlak. Yuvarlağın ortasında Muhammed, etrafında cennetle müjdelenmiş ilk 10 sahabenin ismi. Bunu aşırı beşer ederler. Köpeğe bize eyvan diyorlar. Eyvan dediğimiz üç tarafı kapalı olan, bir tarafı avluya açılan yerlere eyvan deriz. Bu Farsi bir kelimedir, salon anlamına gelir. Çeşmenin aslında üç yapılma özelliği var. Birincisi eskiden çeşme çok akarmış. Çeşmeden çıkan su sesi iki yan sınıfın sesinin karışmasını engeller, ortada bir nevi duvar görevi görürmüş. İkincisi ise bunun bir diğer ismi Ab-ı Hayat Çeşmesi. Artuklular suyu insan yaşamına benzetir. Bölüm bölüm, kısım kısım. Suyun ilk aktığı yer anne karnı, bizim başlangıcımızı simgeler. Düştüğü yer bebekliktir. Bebeklikte çocuk ilk doğduğunda kalp ritmi hızlı olur. Burada su yere hızlı çarpar, kalp ritminin hızını gösterir. Şurası bizim çocukluğumuz, hareketli, yaramazdırlar. Giderek durgunlaşır, çocuk büyüdükçe olgunlaşır, durgunlaşır mesajını verir. Burası komple gençliği simgeler. Bizim gençliğimizde su uzundur, durgundur. Gençlikteyken siz suyun nasıl akıp gittiğini görmezsiniz. Çünkü siz gençlikteyken zaman kavramı diye bir şey yoktur. Ve zaman nasıl akıp gittiğinin farkında değilsiniz mesajını verir. Şurası bizim yaşlılığımız olur. Dardır, sıkıntılı olduğu için. Hastalıklar.
Pardon birader, ben şu an hangi bölümdeyim? Yaş 45.
Burada şu kısımlarda falan oluyor sanırım.
Şurada mıyım ben?
Az kaldı yaşlılığa.
Ha, yaş tamam. Arkadaşlar bakın şuraya atladıktan sonra artık yavaş yavaş inişlere geçiyorum ben. Evet.
Şurası yaşlılığımız oluyor. Dardır, sıkıntılı olduğu için hastalıklar, meşakkat, şeri bu zamanda gelir. Burada su hızlı gider, zaman çok çabuk geçer. Görürsünüz çünkü yaşlılıktayken artık zamanın nasıl akıp gittiğinin farkında olarak yaşarsınız. Ve sonra ölürüz. Havuz mahşeri simgeler. Su buharlaşıp uçarsa ebedi sonsuzluk cenneti, değilse cehennem. Cehenneme giden su Mezopotamya'ya gider, ağaçlar, canlar büyür, insan yeniden doğuşunu simgeler. Yani derler ki bir Müslüman ne kadar günah işlemişse azabını çekip ondan sonra cennete girer mesajını veriyor. Tabi bu bir hadis. Diğer bir yapılma özelliği havuzdur. Havuzu eskiden başına doldururlar, çocuklar etrafına toplanır, geceleri yıldızlar havuza yansır, astronomi dersi görürler, bakıp çizerler. Yan tarafa geçeceğiz abi. Namaz kılmış.
Arkadaşlar burası bir cami. Camiye girdik. Bakalım burada neler göreceğiz.
Burası binanın ilk girişi. Eskiden buradan geliyorduk. Bizim eski Mardin evlerine giderseniz kapılarımıza iki tokmak görürsünüz.
Hı hı.
Biri vurduğunuzda kalın tok bir ses çıkarıyor, değilse ince tiz. Kalını eskiden erkek vurup erkek açıyordu. İnce ise bayan vurup bayan açıyordu ki birbirlerini görüp dokunup abdestleri bozması bunu yapmışlar. Buna haremlik selamı diyoruz.
Hı.
Bizim Şafii kesimi biliyorsunuz abdesti dokununca bozuluyor. O yüzden bunu yapıyor.
Evet. Anladım.
Osmanlı'ya kadar da gitmiştir bu sistem.
Bak,
Kapı da orijinal 900 senelik ceviz ağacından yapılmış.
900 senelik ceviz ağacından kapı. Arkadaşlar görüyorsunuz 900 yıllık şunlar. Bunlar olmayabilir de.
Onlar 500 senelik.
He, aynen bunlar 900 yıllık. Yukarıda kale. Kaleye çıkamadık biliyorsunuz. Kendimize lahmacun söyledik. Bakın şöyle Mardin usulü kapalı lahmacun. Şöyle Mardin usulü kapalı lahmacun. Ben de ilk defa görüyorum. Çok enteresan. Şöyle bir görünümü var. Biraz gözlemeyi andırıyor gibi. Şöyle. Burada ilginç olan bir de ayran. Ayranı kepçeyle içiyorlar. Bakın şöyle. Ki normal bildiğimiz tas. Ve şöyle ayranı böyle içiyorsunuz. Bakın böyle. Tadı da çok güzelmiş. Şimdi bunları biz afiyetle yiyelim. Evet arkadaşlar, Mardin gezisi burada sona eriyor. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Evet, Diyarbakır'da görüşme ümidiyle hoşça kalın, dostça kalın ve en önemlisi benimle gezenlerde kalın. Görüşürüz, bay bay, hoşça kalın.